Şimdi Kübra Hanım, bu dersimizde kurgu montajın tekniklerinden bahsedeceğiz.
Efendim hocam.
Yani basit tekniklerden bahsedeceğiz. Birkaç tane aracımız var. Onlardan bahsedeceğiz. Adobe Premiere Pro 2021 üzerinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Şimdi Premiere Pro'yu ilk açtığımızda bu şekilde bir ekran karşımıza geliyor. Recent bölümünde, yani daha önceden yapmış olduğumuz projelerimiz burada listeleniyor. Biz yeni bir projeyi açmak istersek New Project, var olan daha önceki bir projeyi açmak istersek de, yani daha önce yapmış olduğumuz bir montajı açmak istersek de Open Project'i kullanabiliriz.
Hı hı.
Ben New Project dedikten sonra direkt benim karşıma bir modal, bir ekran geliyor.
Hı hı.
Bu ekran üzerinde isim istiyor. Yani ne tür bir proje yapacaksınız? Projenizin ismini giriniz diyor. Ve bunu nereye kaydedeceğini soruyor.
Hı.
Location dediğimiz hani lokasyondan aklınıza gelsin. Kaydedileceği yer Browse bölümünden ben bir klasör seçmem gerekiyor. Mutlaka Premiere bizden şunu istiyor. Bir klasör üzerinde çalışın. Yani bir çalışma yaparken mutlaka bir klasör açın. Temiz bir sayfa açın ve onun içerisinde çalışın ki daha sonradan başka bir bilgisayarda devam etmek isterseniz montajı, o klasörü kopyalayıp başka bir yerde devam edebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü genel itibariyle yapılan hata bir klasör çalıştırma veya bir yeri kurmadan, bir klasör açmadan çalışma şekli oluyor.
Hı hı.
Bu da ister istemez dağınık bir çalışma şekline sebebiyet veriyor ve dosyalar kaybolabiliyor. Ama şöyle bir klasör açıp bir örnek veriyorum, Kübra montaj dedik mesela.
Hı hı. Tamam.
Bastık ve klasör seç dedik. Yani ben burada klasörümü oluşturdum. Dedim ki kurgu, montaj teknikleri diye bir isim yazdım ve OK butonuna bastım. OK butonuna bastığım anda şimdi artık benim için esas çalışma alanı, çalışacağım alan karşıma geliyor.
Tamam.
Ve bu alanların ne işe yaradığını az çok ismen bilmemiz şu an için çok önemli.
Hı hı.
Çünkü çalışma pencerelerimiz, yani bu bölümlerdeki küçük pencereler bizim için ne yapacağımız konusunda ipucu sağlıyor. Yani şimdi Premiere Pro'yu ilk açan bir kişi buraya bir ecnebilik, bir yabancılık görebilir. Normal bir.
Hı hı.
Ancak genel itibariyle ne anlam ifade ettiğini az çok bilirsek işimiz o kadar kolaylaşacak ki siz bile hayret edeceksiniz yani. Vay be, bu kadar kolay mıymış, bu bu kadar basit miymiş diyeceksiniz. Şimdi öncelikli olarak ön izlememizi gördüğümüz ekranımız bu.
Hı hı.
Yani videolarımızı ön izleme yaptığımız bir bölümümüz var.
Time dediğimiz bir bölüm, zaman çizelgesi dediğimiz bölüm bir sekansa ait, yani sekans bu biraz şey terimidir, iletişim terimidir.
Hı hı.
Bir kurgudaki bir bölüm anlamına gelir. Ve o bölümdeki sırasıyla hangi parça videoların gözükeceğini buradan takip edebiliyoruz. Effect Control ve Lumetri Scopes, Search ve Auto Clip diye 4 tane sekme var. Bunlara sekme diyoruz. Effect Control sekmesi bizim için önemli şu an.
Hı hı.
Ve Source, yani mevcut olan seçilen bir kaynağın görüntüsü. Effect Control'de o görüntüye ait olan efektler.
Hı hı.
Ve bir de proje kurgu montaj teknikleri diye ilgili klasörlediğimiz şeyin, yani ben bu projenin içerisinde nelerle çalışacağım. Benim esasında çektiğim ham videolarımın olduğu yer burası. Yapacağım olay, videolarımı buraya alacağım ve sürükle bırak ile bu bölüme atacağım.
Hı.
Zaten üstünde de ismen de yazıyor İngilizce olarak. Hafif bir teknik İngilizce olduğu zaman bazı şeyler çok daha hızlı çözülüyor. Import media to start diyor mesela. Medyayı buraya import edin, içeriye alın ve başlayın. Yani buraya içeriye import edin diyor.
Hı hı.
Import etmenin birçok şekli var. Ben size en basit şeklini anlatacağım. Şimdi sizde yapmış olduğumuz bir şey vardı. Şu videolarımızı alalım mesela. Mevcut videolarımızı alalım. Şunlar, şu. Şuradaki 23 Nisan'da. Ben buradaki videolarımın resimler de dahil olmak üzere hepsini seçiyorum.
Hı hı.
Hepsini seçmeyi biliyorum değil mi bilgisayarda? CTRL A.
Hı hı. CTRL.
CTRL A ile seçtikten sonra sürüklüyorum ve buraya bırakıyorum.
Hı hı.
Sürükleyip bıraktıktan sonra bilgisayarımın hızına bağlı olarak dosya ve dosyaların boyutuna bağlı olarak bu progress bar, yani bu ilerleme çubuğunun dolmasını bekliyorum. Şimdi ben artık çalışma dosyalarımı bir kenara aldım, kefeme aldım. Diyorum ki Premiere, ben bu dosyalarla çalışacağım, bilgin olsun. O da tamam diyor. Güzel, iyi yaptın. Şimdi bundan sonra yapacağım olay şu. Bu videoların şöyle bir göz gezdiriyorum. Bakın göz gezdirme için ne yapıyorum? Fareyi dosyanın üzerinde oynatıyorum. Bir montaj yapacağım, kurgu ortaya çıkartacağım.
Hı hı.
Ve o kurguyu üzerinde gezdirdiğim zaman, yani videonun böyle başından sonuna gezdirdiğim zaman şu noktası videonun başı, şu noktası da videonun sonu anlamına geliyor. Bu şekilde görebiliyorum bakın mesela.
Hmm.
Ha diyorum bak mesela burada bir çiçek veriliyor. İşte esas mevzu şurası. Şurayı keserim diyorum. Başı çok önemli değil. Şurasını keserim, şurayı keserim. Ama şurası çok önemli. Sonra diyorum ki bak burada da böyle tam bu verirken ki, tam şuradaki verirken ki diyorum.
Hı hı.
Böyle bir ne yapıyorum? Aslında kendi şöyle bir üstün körü bir ön izliyorum. Yani yapacağım şeyi aşağı yukarı bir kurguluyorum esasında. Ön kurgusunu yapıyorum.
Ne yapıyorum? Mevcut görüntülerin ön kurgusunu, yani çekilen görüntüler nasıl, hangi alanları kullanabilirim, hangi görüntüler benim işime yarar, şöyle bir göz gezdiriyorum.
Hı hı.
Daha sonra tamam, bütün videoları göz gezdirdim. Hepsi güzel, hepsi gayet iyi çekilmiş. Şimdi artık başlamam lazım. Yani bir yerden başlamam lazım. Çift tıklıyorum. Çift tıkladığım zaman bu videoyu bana ne yaptı? Source bölümünde getirdi. Yani bu alana getirdi. Şimdi ben bu videoyu böyle sürükle bırak yaparsam buraya, videonun tamamını alır.
Hı hı.
Ama ben diyorum ki ya bu videoda kullanmam gereken kısımlar var, kullanmamam gereken kısımlar var. Ben bunu seçiyorum ve delete tuşuna bastığım zaman siliyorum. Şimdi tekrar edelim. Bu videoya çift tıkladım. Ben bir kısmını seçmem gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi ben bunu böyle sürükle bırak yaptığım zaman ne oldu? Tamamını getirdi buraya koydu. İşime yaramaz. Yani ben bir kısmını seçmem gerekiyor. Bu videonun küçük bir kısmını almam gerekiyorsa yapacağım olay. Double click yaptım. Çift tıkladım. Source bölümüne aldım.
Tamam.
Sonra dedim ki ben videoyu tam buradan başlatayım. Bak burada mark in yazıyor. Mark in.
Hı hı.
Buradan başla.
Evet.
Şuraya kadar al.
Hmm.
Şuraya kadar al. Mark out. Ben buraya kadar ne yaptım? Aldım. Sonra diyorum ki ya aslında ben yanlış yaptım.
Hmm.
Buraya değil de şuradan itibaren başlasam daha iyi olur. Tam şöyle tam eline veriyorken, çiçeği eline veriyorken kızın. Evet.
Hı hı.
O zaman getirdim buraya aldım. Yani şuradaki seçili alanı bana getir dedim. Bunu yaptım. Yapmak için bakın mark in ve mark out kullandım. Bunda zaten kısa yolları içinde açıklama olarak gözüküyor. I'ya basarsan mark in, O'ya basarsan mark out anlamına geliyor. Hani biraz daha hızlı olması için I ve O tuşları kullanılabiliyor. Buraya geliyorsun, I'ya basıyorsun. I'ya basıyorsun. Bu şekilde kullanabiliyorsun yani. Veya şuraya geliyorsun, O'ya basıyorsun.
Hı.
Böyle daha kolay kullanılabiliyor. Sonra tamam bunu yaptık. Buraya nasıl alacağız? İki tane butonumuz var burada. Drag video only, drag audio only.
Evet.
Yani sadece videoyu sürükle, sadece sesi sürükle. Ben sadece videoyu alıyorum, sürüklüyorum. Şimdi montajda en önemli şeylerden bir tanesi de arka sesin yok edilmesi. Yani dikkat ederseniz bazı yerlerde ben videoyu yaparken size bazı yerlerde arka ses vardı ama çoğu yerde arka ses yoktu. Arka seslerin hepsini yok etmemiz, tek tek yok etmemizin birçok yolu var.
Yoktu. Evet, evet hocam.
Ama ben size en basit yolunu anlatıyorum. Buradan direkt video only dediğim zaman direkt videoyu ne yapıyor? Alıyor. Yani şöyle bir oynattığım zaman bakın arka ses gitti.
Ha.
Arka sesi
Nasıl yaptık hocam bir daha?
Tamam, bir daha anlatıyorum. Burayı anladık değil mi? I ve O ile seçtik.
Ha?
Şununla seçtik. Bunu yaptıktan sonra şuradaki buton var.
Evet. Evet.
Bak şuradaki butonu görüyorsun değil mi?
Tamam. Aha, evet.
Şu.
Gördüm.
Şuradaki butonu gelip seçtim, şey yaptığım zaman, drag drop yaptığım zaman buradaki sadece videosunu alıyor.
Hı hı. Hı hı. Ha, anladım şimdi. Tamam.
Peki sesi almak istersek, bir de sesi almak istersek ne yapıyoruz? Şuradaki ses simgesini atıyoruz. Burada buraya atıyoruz. Şimdi bir şey daha dikkatimi çekti.
Hı.
V1, V2, V3 diye devam ediyor. A1, A2, A3 diye devam ediyor.
Evet.
V1, V2, V3 bunlar nedir? 3 tane neden var. Bundan da 3 tane var. V'ler ne demek? A'lar ne demek? Çok basit. V'ler video kanalıdır. A'lar ses kanalıdır. Audio kanalıdır.
Hı hı.
Yani videolar burada yer alır. Böyle devam eder yukarıya doğru. Sesler böyle burada yer alır. Birkaç sesi birleştirmek istediğim zaman, ben buraya birkaç sesi birleştirmek istediğim zaman ne yapıyorum? Birisini A1 kanalına alıyorum. Birisini A2'ye alıyorum. Birisini A3'e alıyorum. Bu şekilde koyabiliyorum.
Hı hı.
Veriyorum. Mesela bu videonun altına bir ses de koysun ama alt ses de yer alsın istersek ne yapacağız? Başka bir sesi şu kanala alabiliriz.
Ha.
Değil mi? O zaman ne olur?
Hı hı.
Bu ilerleme çizgisi buraya geldiği zaman aynı zamanda alttaki ses kanalını da beraberinde işleyecek. Veya örneğimi çeşitlendireyim.
Hı hı.
Bu videonun üzerine bir tane köşeye bir logo koymak istersek ne yapacağız? Bu videonun herhangi bir kanalına o görüntüyü yerleştirdiğim zaman burada gözükecek. Deneyelim mi?
Deneyelim hocam. <laughs> Altta olması gerekiyor. Onun sırası önemli değil mi? Mesela birinci video logo küçük olacağını.
Tabii, bravo. Çok güzel.
Hı hı.
Tabii. Yani mesela bir video, şimdi onu ben esasında onu deneyerekten, hani neden olmadığını göstererekten esasında gösterecektim. Siz cevabını verdiniz. Mesela buradaki logomuzu buraya alıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani nerede logo, niye gözükmüyor? Çünkü video logonun üstüne binmiş durumda.
Evet.
Video logoyu kapatıyor. Ama bunu üste aldığım zaman ne yapıyorum? Bakın üste çıktı. Değil mi?
Üstelik tam boyutunda çıktı. Evet. Hı hı.
Yani şurada olduğu zaman neden gözükmüyor? Video en üstte. En üst katmanda. Üstten aşağıya doğru devam eder.
Evet.
Bunu ben ne yapacağım? En önde gözükmesini istersem bunu en öne almam lazım. Çünkü video zaten tamamını kaplıyor ve bu arkada kalıyordu biraz önce ben şunu şöyle yaptığım zaman. Ama şöyle yaptığım zaman ne oluyor?
Evet.
Videonun üstüne geliyor logo ve gözüküyor. Yani üstüne indirdik esasında biz bu logoyu.
Evet.
Şimdi peki logo köşeye nasıl alacağız?
Evet.
Tutuyorum. Bir türlü alamıyorum.
Evet.
Hayda, bunu buradan nasıl alacağız? Böyle de yapıyorum, olmuyor. Hayır, çok uzağa gitmeyin.
Evet hocam. <laughs> Yapamadığım için. Hı hı.
Bizim çok basit bir kontrol alanımız var. Bütün videolarda animasyonları da biz oradan oluşturuyoruz. Yani geçişleri, animasyonları, videonun böyle sağa sola oynaması, logonun sağa sola oynaması gibi işlemleri oradan oynuyoruz. Neresi biliyor musun? Şurada biraz önce anlattım ya, efekt kontrolleri. Efekt kontrol bölümünde ben bu videoya tıkladığım zaman bu video, bu parçaya ait olan kontroller, bu videoya ait olan kontroller, bu sese ait kontroller.
Hı hı. Hı.
Neye tıklarsam onun kontrolleri karşıma çıkıyor. Ve orada çok önemli bir bölümümüz var video bölümünde. Motion. Motion hareket demek. Yani pozisyon, ölçü, işte açısal dönme değeri falan gibi birçok değeri barındırıyor. Ben buraya tıklıyorum. Bak, Motion'a tıkladım. Nasıl yaptım? Öncelikle geldim. Logoya tıkladım. Burası logo değil mi?
Tıkladı. Hı hı, evet. Hı hı.
Daha sonra logoya tıkladım. Önce logoya tıkladım ki logonun efekt kontrolleri çıksın. Daha sonra Motion'a tıkladığım zaman logoya ait motion işlemleri, yani işte pozisyon, ölçü vesaire gibi işlemleri esasında kontrol edeceğim alan çıktı.
Tamam.
Zaten oradan da gördüm, bak dikkat edersen logonun kenarında ne çıktı? Bizim ayar çerçevemiz çıktı. Kenarlarından alıp büyütebildiğim, şöyle bir yerlere taşıyabildiğim şey çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl çıktı bu?
Hı hı.
Tekrar edelim. Öncelikle ilgili parçaya tıkladım.
Tamam.
Daha sonra Motion'a tıkladım. İlgili parçaya tıklayıp Motion'a tıklarsam ben şunu diyorum.
Evet.
Kardeşim, bu parçanın hareketini bana göster diyorum.
Hı hı.
Diyeceksin ki bu normal, hani mesela Photoshop falan kullandıysan hep onlar tıkladığın zaman çıkıyor falan. Videoda bu böyle değil. Çünkü düşünsene elimiz değdiği zaman kayıyor falan filan oluyor. Bunun için önemli olan, ben öncelikle parçaya tıklıyorum.
Evet.
Motion'a tıklıyorum.
Sonra motion'a tıklıyoruz.
Bu şekilde istediğim yere taşıyabiliyorum. Nasıl? Hızlı gitmiyor değil mi?
Hocam, <laughs> hocam bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel anladım.
Tabii.
Yani ben logoyu getiriyordum, ondan sonra hiçbir şey yapamıyordum.
<laughs> Şimdi rica ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi.
<laughs>